Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün nefis mi nefis pizza börekler var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize önce böreğimizin iç malzemesinin hazırlıklarıyla başlıyoruz. Yaklaşık 200-250 gram kadar kaşar peynirimizi rendemizin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Ardından bir kase kadar biberli yeşil zeytinimizi ince ince halkalar halinde doğruyoruz. İsterseniz siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Hazır doğranmış zeytin de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Zeytinlerden sonra yarım halka sucuğumuz var. Sucuğumuzu da küçük küpler halinde doğruyoruz. İç malzemede ben sucuk kullandım. Dilerseniz sosis kullanabilirsiniz, salam kullanabilirsiniz. Miktarlarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ardından biber ve domateslerime geçiyorum. 2 adet domates kullanacağım, küçük boy. Öncesinde domatesimi ortadan ikiye kesip içindeki bu sulu kısmını çıkarıyorum. Ardından kenarda kalan kısımları küp küp doğruyorum. Ve şimdi son olarak biberimi de ufak ufak parçalar halinde doğruyorum. Şimdi sıra geldi bütün bu malzemeleri birleştirmeye. Öncesinde geniş bir kaba kaşar peynirimi aktarıyorum. Ardından doğradığım sucukları ekliyorum. Zeytinlerimi ilave ediyorum. Domates ve biberimi ekliyorum. Ve yarım bardak kadar mısır ekliyorum. Baharat olarak biraz kekik ve biraz da çok sevdiğim kajun baharatından ekliyorum. Siz dilediğiniz baharatla iç harcınızı çeşitlendirebilirsiniz. Tuzsuz malzemeler için de çok az tuz ilave ediyorum. Ardından bütün bu malzemeleri güzelce harmanlıyorum.
Evet, böylece iç harcımı hazır ettim. Sıra geldi böreklerimin içinde kullanacağım sosuma. Ufak bir kaseye bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Bir çay bardağı süt alıyorum. Ardından bir adet yumurta kırıyorum. Yarım çay kaşığı kadar çok az tuz ilave ediyorum. Ve bütün malzemeleri güzelce çırpıyorum. Ve şimdi tezgahıma bir adet yufkamı alıp açıyorum. Öncesinde yufkamı tam ortadan ikiye katlıyorum. Daha sonra 4'e ve bu şekilde 8'e katlıyorum. Ardından yufkamı şöyle ucundan kenar kısmının tam ortasına kadar büküyorum ve ortasından kesiyorum. Böylece saracağım yufkalarımı pratik bir şekilde hazır etmiş oluyorum. Ve şimdi kestiğim yufkalardan birisini tezgahımın üzerine alıyorum. Üzerine hazırladığım sostan yarım kaşık kadar gezdirip fırça yardımıyla dağıtıyorum. Hemen ardından üzerine ikinci kat yufkamı seriyorum. Yine yarım kaşık sosundan alıp fırçayla dağıtıyorum. Ve hazırladığım iç harcımdan bolca yufkamın ortasına alıyorum. Ardından kenardan içe doğru büküp çok fazla sıktırmadan, çok da gevşek bırakmadan sarıyorum. Evet, ilk böreğimiz hazır. Evet, bütün yufkalarımı sardım. Burada boş bir kasenin içerisine 2 adet yumurta kırıyorum. Yufkaları sardığım sosumdan çok az artmıştı. Onu da içine ekliyorum. Ardından güzelce çırpıyorum.
Evet, yumurtayı da çırptıktan sonra böreğimi alıyorum. Önce yumurtaya güzelce buluyorum. Daha sonra galeta ununa batırıyorum. Ve bu şekilde bütün böreklerimi hazır ediyorum. Evet, şimdi sıra geldi böreklerimizi kızartmaya. Ocağa aldığımız tavamıza bir parmak derinliğinde sıvı yağ alıyoruz. Ve yağımız kızmaya başlayınca böreklerimizi tavamıza alıp önlü arkalı kızartmaya başlıyoruz. Evet, böreklerimizi kızarttık. Hepsi çıtır çıtır, çok güzel oldu. Görüntü muhteşem, kokusu nefis geliyor. Hemen bir de şöyle tadına bakalım. Of, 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 of. Muhteşem ötesi. Kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde, hatta öğün olarak bile hazırlayabileceğiniz muhteşem bir börek. Hemen şimdi bir de müsaadenizle tadına bakalım. Tek kelimeyle harika. Tek kelimeyle harika. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.